Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. PostgreSQL serimizin altmış üçüncü dersindeyiz. Şimdi bu dersten itibaren artık PostgreSQL'i ikinci aşamaya bırakıp bu kez bir programlama dili olarak C Sharp'ı ilk aşamaya alıyor olacağız. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, dersler ilerlerken birkaç tane öğrenci arkadaş, bu seriyi sıkı bir şekilde takip eden öğrenci arkadaş, hocam artık PostgreSQL'i bir programlama diliyle beraber kullanalım şeklinde mesajlar ve yorumlar göndermişlerdi. Benim de zaten aklımdaydı ama biraz daha ilerleyen zamanlarda değinmek istiyordum. Bu öğrenci arkadaşların da isteğini geri çevirmeyelim ve seriyi artık bir programlama dili üzerine taşıyalım. Şimdi ne yapacağız? Bir ürün veri tabanı oluşturacağız. Yeni bir veri tabanı. Önce yeni bir veri tabanı oluşturalım. Ondan sonra devam edelim ne yapacağımıza. Create database dedim. Veri tabanımızın ismi D B, D B ürün olsun. D B ürün diyebilirim veri tabanının ismine. Kaydettim. D B ürün zaten var diyor. Aa, D B ürün ne diyelim? D B ürün demeyelim. Ee, ürünler diyelim. D B ürünler. Şimdi D B ürünler isminde bir tane veri tabanı oluşturuyorum ve bakın D B ürünler veri tabanım buraya gelmiş oldu. Şimdi biz bu veri tabanını kullanarak arkadaşlar üç tane tablo oluşturacağız. Bu tablolarımızdan birincisi ürün tablosu olacak, ikincisi kategori tablosu olacak, üçüncüsü de satış tablosu olacak. Ee, burada amacım özellikle ürün tablosunu ve kategori tablosunu bir arada kullanıp ilişkili bir tablo yapısını da göstermek. Aynı şekilde satış tablosunda da zaten yine bizim ilişkilerimiz yer alıyor olacak. Şimdi kategori tablosuyla başlayalım. Şemalar kısmına geldim. Yeni bir tane tablo eklemem gerekiyor. İsterseniz bunu sorgu olarak da ekleyebilirsiniz. Ben buradan ekleyeceğim. Sağ tuş Create Table dedim. Create Table dedikten sonra öncelikle tablomun ismini vermem gerekiyor. Tablomun ismini kategori diyeceğim. Kategori isminde bir tablo oluşturuyorum veya kategoriler diyebilirsiniz. Kategoriler olsun tablomuzun ismi. Sonra columns kısmına geldik. Buradan ne yapacağız? Sütunları ekleyeceğiz. Bizim kategoriler tablomuzda iki tane sütunumuz olacak. Şöyle iki tane seçeneğine tıkladım. Birinci sütunumuzun ismi kategori I D olacak. İkinci sütunumuzun ismi kategori ad olacak. Veri tipi olarak kategori I D'de ben integer kullanacağım. Kategori adda ise varchar kullanıyor olacağım. Varchar olarak ne kullanabiliriz biz burada? Hemen beraber char. Char değil de text kullanalım burada. Text. Text dedikten sonra text değil char kullanalım. Pardon. Karakter varying kullanalım ya en iyisi. Değişken uzunlukta şöyle kaç karakter kategori adı için yirmi karakter yeterli olacaktır. Şimdi kategori I D birinci anahtar ve null olamaz. Kategori ad null olabilir mi? Oranın aslında null olmaması gerekiyor. Zaten ve şey tarafında veri giriş yaparken bununla ilgili e, kısıtlamaları getiriyor olacağız. Save dedim. Burayı kaydettim. Tamamdır. Birinci tablomuz hazır. Sağ tuşa tıkladım. İkinci tablomu ekleyeceğim. İkinci tablom arkadaşlar ürünler tablosu olacak. Ürünler tablosu. Sütunlar kısmına geldim. Şimdi ürünümüzün bir I D'si olacak. Şöyle ürün I D. Ürün I D için ben integer kullanacağım. Not null ve primary key. Geldim altına. Ürünümüzün bir adı olacak. Ürün adı için karakter varying değiş, değişken uzunlukta karakter. Kaç karakter ürün adı? otuz olsun. Devam ediyorum. Daha sonra stok. Ürünümüz stokta kaç adet? Integer kullanacağım. Integer. Ee, alta indim. Ondan sonra ürünümüzün alış fiyat olsun. Bir alış fiyatı belirleyelim. Alış fiyatı için decimal yok. Burada double'da var. Double kullanabiliriz. Tamam, double kullanalım. Aynı şekilde bir e, satış fiyatı olmalı. Satış fiyat. Satış fiyatı da double olsun. Tamamdır. Burayı da hallettik. Ondan sonra bir de ürünümüzün neyi olsun biliyor musunuz? Ürünümüzün bir de e, görseli olsun mu? Ürün görseli olsun. Görsel. Görsel için de ben yine karakter varying kullanacağım. Çünkü hızlı resim sitesinden çekeceğim görselini. Görsel için de kaç karakter? yüz karakter yeterli olacaktır. Son bir şey, bir de ürünümüzün kategorisi olmalı. Kategori dedim. Kategorisi için de integer kullanıyor olacağım. Tamamdır, bu şekilde. Save dedim ve ikinci tablomuz olarak e, ürünlerde hazır hale gelmiş oldu. Son tablo, satış tablosu. Yeni bir tablo. Onu ilişki de oluştururuz. Tamam, buraya kadar bir problem yok. Kategorilerimiz ve bir de ürünlerimiz yer alıyor olacak. Bu şekilde. Şimdi gelecek derste bu iki tablo arasında ilişkiyi kuracağız biz. Satış tablosuna şimdilik değinmeyeceğim. İlerleyen kısımlarda değiniyor olacağım oraya da. Bu kadar. Gelecek derste bu ikisi arasındaki ilişkiyi kuralım. Sonra da projenin Visual Studio tarafına geçiş yapalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.